Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lisans fiyatlarını, lisanslara verilen paraları konuşacağız. Özellikle Microsoft lisanslarını konuşacağız. Çünkü niye derseniz iki tane lisans alsanız, abonelik sistemlerini bir kenara bırakarak söylüyorum. Windows ve Office lisansı alacaksınız resmi olarak. on beş bin liraya yakın bir para vermeniz gerekiyor. Ya bana çok çılgınlık geliyor. Zaten ofise verilen para çok mantıklı gelen bir şey değil benim için. Niye derseniz hani ofisi ille kullanacaksan tabii ki ver, bir şey demem de. Ya açık kaynak yazılımlar gayet güzel. Başka üreticilerin yaptığı ücretsiz yazılımlar falan var. Onlar da güzel. Hani kullanabilirsin ama ben mesela LibreOffice'ten çok memnunum. Sağda solda ihtiyacım olduğunda onu kullanıyorum. Hiç Microsoft Office olmasa aramam yani. Ama şöyle bir durum oluyor. Adamda alışkanlık oluyor. İlle Microsoft Office kullanacak. Yani ben uygun fiyatlara ulaşabildiğim için Office'i kullanıyorum ama uygun fiyatlara ulaşamasam kesinlikle alternatife yönelirim. Ama şöyle bir durum var. İşletim sisteminde adamın kullanacağı uygulama da o sistem üzerinde çalışıyor olabilir. Alışkanlığı orada olabilir. Ona bir şey diyemem. Microsoft kısmında Windows'u kullanıyordur. Oradan devam edebilir. Şimdi arkadaşlar bu bilgisayar benim biliyorsunuz test, oyun vesaire, hobi neyse artık o bilgisayarım. Bunu her zaman burada kullanmıyorum. Sebebi ne derseniz oğlum rahat bırakmadığı için kullanamıyorum. Her şeyini söküyor, möküyor, bunu rezil ediyor. O yüzden dediğim gibi saklamak durumundayım. Hatta kolisi şurada duruyor. Koliyi bunun üstüne geçiriyorum. Onu da arkaya saklıyorum. O kolinin içinde bunun olduğunu bilmiyor. Bilse zaten yine söker. O şekilde saklıyorum. Şimdi arkadaşlar bu sistemi niye getirdim ondan bahsedeyim. Mesela bu lisanslara on beş bin lirayı vermediniz. Ben dikkat ederseniz belki bilenleriniz vardır. Şuradaki fanları yeniledim. Bu fanlar değişik bir ses yapıyordu. Yani orijinal fanları diyeyim bunun. Deepcool'un bu su soğutması. Orijinal fanlarında böyle değişik bir ses yapıyordu. Yani çok aşırı rahatsız etmiyor ama böyle cik gibi bir ses geliyordu böyle alttan alttan. Ben uyuz oluyordum ona. O yüzden ben bu fanları nokta ile değiştirdim. Şu alta ekleme yaptım. Şuradaki fanları falan değiştirdim. Bu şekilde upgrade yaptım. Bununla birlikte S S D upgrade yaptım. iki terabaytı dörde çıkarttım. Bununla birlikte şunu da yapabilirsiniz. Bakın aradaki para farkı da yapılabilenleri görün diye söylüyorum. Ekran kartını yükseltebilirsiniz. Ben şu anda dört bin yetmiş aldım. Çok böyle oyun düşkünü bir adam değilim. Ayda yılda bir oynarım. Ben genellikle konsolcuyumdur. Ama dört bin yetmişte ben bunu kurdum. Sen dört bin seksenle kur. Yani oraya kadar da götürebilirdi seni. Ne diyorum? Arada on beş bin lira falan farklar var diyorum. İlle direkt böyle büyük bir yükseltme yapmanıza da gerek yok. Mesela parça parça da yapabilirsin. İşte RAM'dir, S S D'dir. Mesela ben şu anda buna P C I Express'ten şey eklemek istiyorum. U S B dört portları eklemek istiyorum. İşte Asus'un bir kart var. bin sekiz yüz iki bin lira civarında bir şey. Onunla buna ekleme yapacağım. Bakın iki tane lisans almıyoruz. O lisansları uygun fiyata alıyoruz. O zaman ne upgrade'ler yani ne yükseltmeler yapabiliyoruz. Belki kasa kaliteni iyileştireceksin. Belki dediğim gibi ekran kartını, belki işlemcini, belki işte soğutmanı, belki S S D'ni, belki RAM'ini. O sana kalmış. Kendi tercihin. Ama araya düşün bir on beş bin lira koyduğun zaman bilgisayarın nereye gidiyor? Normalde o lisanslardan hani bir kazancın olmuyor. Oraya verdiğin parayla.
Normalde şu anda bizim göstereceğim lisanslardan bir farkın olmuyor. Ama bunları yaptığın zaman bilgisayarın başka bir yere gidiyor. Şimdi ben bu kasayı bir kenara koyayım. O uygun fiyatlı lisansları da konuşalım. Şimdi arkadaşlar geldik olayımıza. Uygun fiyatlı lisanslara. Ben size sürekli Keysoff'tan bahsediyorum. Ama siz nereden alırsanız alın. Araştırmanızı yapın. elli liraya satan var diyorsunuz. yüz liraya satan var diyorsunuz. Kafanıza göre o size kalmış. Ben buraya güvendiğim için, aldığım lisanslarda sorun yaşamadığım için buradan bahsediyorum. Ben az önce size gösterdiğim bilgisayarın lisanslarını da buradan aldım. Hatta videosunu da çektim, hatırlarsınız. Office'tir, Windows'tur. Aldım, aktivasyonunu falan yapıp videosunu çektim. Şu anda kullandığım bilgisayarın lisansını yıllar önce aldım. Demiştim hatta on on iki yıl falan olmuştu, belki daha fazla diye. Mac'te kullandığım Office'in lisansı yine buradan. Buradan ben elliye yakın, belki daha fazla lisans almışımdır. Hiçbirinde sorun yaşamadığım için kafam rahat, buraya devam ediyorum. Ama sen dersen ki ben macera seviyorum, daha uygunluğu istiyorum filan, o zaman İstersen buradaki sana pahalı geliyordur, başka yerden de alabilirsin. Ben sadece bu amaca yöneltmeye çalışıyorum. Yani onun için bunları anlatıyorum. Şimdi biz devam edelim. Gördüğünüz gibi yeni yıl indirimleri var şu anda. Genellikle bu indirimden sonra zamlar oluyor. O yüzden yeni yıl indirimleri önemli oluyor. Şimdi arkadaşlar biz genellikle Microsoft lisansları yani Windows ve Office üzerinde duruyoruz. O yüzden daha ağırlıklı onlardan bahsedeceğim. Ama isterseniz burada farklı lisanslar var. Oyunlar vesaire var ana sitede. Onlara da bakabilirsiniz. Bu Keysoff'ta satın alma aşamasında herhangi bir problem yok. Daha önce Keysfan'dan bahsediyorduk. Orada tabii ki satın alma aşamasında sorunlar olduğu için bu Keysoff'a geçiş yaptık. Zaten ikisi aynı site. Aynı üyelikte de devam edebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ofis ihtiyacınız varsa sadece ofislerden alabiliyorsunuz. Dikkat edeceğiniz tek şey, Mac için alıyorsanız şurada Mac yazar. Bunların hepsi P C içindir. Yani normal Windows'ta kullanmak içindir. Windows'larda zaten on, on bir şeklinde Pro, Home olarak ayrılıyor. Onlara dikkat edeceksiniz. Ya da ikisine de ihtiyacınız varsa, mesela yeni bir bilgisayar aldınız, hem Windows hem de Office'e ihtiyacınız var. O zaman bakın burada bundle seçenekleri var. Windows on, Windows on bir, yanında işte Office iki bin yirmi bir, Office iki bin on dokuz olarak böyle kombinasyonlar var. Bunlardan istediğinizi alabiliyorsunuz. Bizim indirim kodlarımız var. Bakın mesela burada on dört doksan bir yazıyor ya. Bu fiyat sepete gelmediyse o zaman indirim kodu uygulamanız lazım. Windows satın alırken S C R elli koduyla yüzde elli indirim uygulayabiliyorsunuz. Office veya Bundle alırken de S C R altmış iki kodunu uygulayarak yüzde altmış iki indirim sahibi oluyorsunuz. O şekilde buradaki fiyatlara ulaşabiliyorsunuz. Siz siteye girdiğiniz zaman bu fiyatlar sepetinizde görünmezse o indirim kodlarını uygulamanız gerekli. Şimdi biz diyelim buradan Microsoft'un Windows on bir Pro lisansını alacağız. Hemen bunu tıklayarak devam ettiriyoruz. Ben şimdi buradan üye girişi yapacağım. Siz isterseniz üyelik oluşturmadan da direkt olarak böyle satın alma kısmına devam edebilirsiniz. Ama ben daha garanti olsun diye üyelik oluşturup o üyeliğin üzerinden satın alma işleminizi yapmanızı öneririm. Çünkü zaten aynı kart bilgilerini zaten üye olsan da olmasan da gireceksin. Herhangi bir dezavantajı yok yani. Şimdi üyelik girişimi yaptım. Şurada zaten ismim de göründü. Bunu hemen ekleyelim.
Devam edelim. Bakın arkadaşlar, burada bizim fiyatımız geldi. on dört doksan bir. Eğer buradaki fiyatla buradaki fiyat farklı olsaydı yüzde elli indirim için buraya S C R elliyi yazacaktık. Office ya da Bundle alsaydık da S C R altmış ikiyi yazacaktık ve uygula diyecektik. O zaman bu fiyat bu ana sayfada görünen fiyata gelecekti. Bu şekilde işlemlere devam edecektik. Şimdi biz devam edelim. Zaten fiyattan emin olduktan sonra gerisi çok önemli değil. Bu kısımda da bir size adres soracak. O adreste sadece ilçe vesaire yazarak doldurabilirsiniz. Çok önemli değil. Devam ediyoruz. Ödeme zaten çok kolaylaştı. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Önceden problem oluyordu ama şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Burada kredi kartı seçeneği geldi. Pay diyoruz. Herhangi bir başka seçeneğe gitmiyoruz direkt. Burada arkadaşlar kart bilgilerinizi giriyorsunuz. Bankadan tabii ki onay isteniyor. Banka onayınızı da işte telefondan S M S olarak ya da işte mobil uygulamadan onay olarak vesaire veriyorsunuz. Ödemeniz gerçekleşiyor. bir iki dakika içinde de lisansınız mailinize geliyor. İndirme linki de geliyor, lisansınız da geliyor. O şekilde yükleyip lisanslıyorsunuz. Eğer İngilizce olarak yüklediyseniz Türkçeyi vesaire de yapabiliyorsunuz. Ofisleri başka bilgisayara da taşıyabiliyorsunuz. Windows'lar kurduğunuz bilgisayarda kalıyor. Bunlar ömür boyu kullanabildiğiniz lisanslar. Yani bir sene, bir ay sonra vesaire kapanmıyor. Ömür boyu kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde size videonun başında anlattığım tasarrufu ediyorsunuz. O tasarrufu ettikten sonra da o parayı istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Hatta şöyle hayaller var ya, borsadan şöyle hisseyi alsaydın şu kadar yıl sonra şöyle olacaktı falan. İsterseniz onlara da girebilirsiniz. Bildiğim bir hisse olduğundan değil ama en azından parayı öyle değerlendirmek istiyorsanız da değerlendirirsiniz. Size kalmış. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte lisanslara verilen paranın biraz daha farklı kullanılmasından falan bahsettik. Bu kısma bayağı bir önem veriyorum. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Aşağıya gerekli linkleri koyacağım. Hem sitenin hem de alabileceğiniz lisansların falan linklerini koyacağım. Oradan tıklayıp direkt olarak da o lisanslara gidebilirsiniz. Kodlar vesaire de zaten aşağıda olacak. Şimdilik benden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.